Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Delta Force'tayız. Delta Force'a yeni güncelleme geldi. Yeni harita, yeni karaktere gelmiş. Yeni karakteri açtığımızda yeni karakterin de videosu gelir. Şimdi şöyle bakalım, bizi yarım bir oyuna başlattı. Herhalde yine tepenin kralı mantığı galiba. Yeni karakterimiz Öncü. Artık burada Öncü diye mi geçiyordu? Onu da tam hatırlamıyorum ama öyle bir şey olması lazım işte. Oğlum korktum lan, ne işin var? Harita güzele benziyor bu arada. Ha, nasıl öldüremedik lan onu? Hop, onu. Olamaz, olamaz. Tamam, onu da öyle çıkardık. Aa, bir daha mı vardı ya? Yeniden dirilelim. Valla bayağıdır oynamıyorum oyunu. Yalan olmasın. Yüzebiliyoruz mu? Oo, yüzme mekaniği var. Gerçi herhalde ilk defa. Girebiliyoruz. Oo. Ateş ettirmiyor. Sadece yüzerek karşıya geçiyoruz. O ne? Burada bir kalkan da atalım da. Solda bir ateş sesi gibi geldi bana ama sanki burada biri varmış gibi. Tamam. Yok herhalde. Devam edelim. Aha, orada var, gördüm. Bu harita çok detaylı ya. Ve tekrar bir kalkan basalım. Tamam, bölgenin içindeyiz. Ah ya. Aşağıda da mı varmış? Ben onu görmedim. Yeni karakter nasıl acaba ya? Sinematiği vardı, yanlışlıkla geçtim. Onu videoya alacaktım. YouTube'da vardır herhalde yeni karakterin sinematiği diye düşünüyorum. Şöyle bir silah değiştirelim. Başka bölgeye gidelim. Mesela o tekne mekne var. Dur lan tekne. Ha, gerçi zaten tekne vardı ya. Doğru ya. Sanki şey yeni bir şeymiş gibi ama adanın ortasında bir adanın ortası diyorum. Burada da bir bölge varmış adada, bak orayı görmemiştim. Şimdi ne taraf? D o tarafta. E daha yakın. Ha, burada örmüşler duvarı. Nereden çıkacağız burada? Şuradan gidiyoruz herhalde. Hop. Yüzme zamanı.
Oraya şey demeyiz. E nerede kaldı ya? Önümüzde. Oğlum o zaman var ya, şurada merdiven vardı ya. Orası o zaman. Şuradan. Heh, şuradan gideceğiz galiba. Hala bulamıyoruz E'yi. Neyse normal gidelim ya. E'yi arayana kadar. Nereden ateş etti lan, göremedim. Gördüm. Onu öldüremeyeceğiz o yüzden. Üstümüz herhalde tam. E. Bu taraftan gidelim. Oğlum ne oldu? Biz gene bu tarafa geldik ya. Harita bayağı bir çalılıklı. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Sniper'a da uygun ha harita bu arada. Kalkan basalım. E burası okey.
Stay close.
O şey ya. Neydi? Füze atarlı şeyden. Ya bizimkiler E'yi alıyor. Ben şöyle tarafa kaysam. O ne oğlum? Şey sıçradı yukarı. Sanırsam önümüzde adamlar var galiba. Vurmayalım onu. Ateş edip yerimizi belli etmeyelim. Biraz daha yaklaşalım. Güzel. Oradan bir tane çıkardık. Bir tane daha vardı buralarda. Onu vuramayız. Bize dönmezse güzel olur. D tarafına doğru yol alabiliriz ya. Haritayı bu arada ilk defa oynuyorum. Oyuna girdim. Baktım yeni haritada gelmiş. Öyle olunca dedim burayı çekelim. Üstümüzde mi o adam ya? Buranın çıkışı yok herhalde. Aynen.
Ya da altta bir yer mi var? Neyse salıyorum adamı ya. Bilmiyorum. O yüzden de şey yapmayacağım. Şurada adam vardı. Onu gördüydük. Duruyorsa vurabiliriz. Ama sanırsam onu vurdular galiba. Tutamadık. Adam da görmüyoruz. Herhalde biz göremeden bizi vuracaklar burada. Araba sesi var ama. Ah ya, kaçtı. Ben buradan şu tarafa devam edeceğim. A'ya doğru. Bak şurada adamlar var. Onları vurabiliriz belki. Şuna bir... Oo, AFK değilmiş. Hop, o araba bizi ateş etmesin. Ya adam <laughs> koşarak gelip yaptığına bak ya. Hemen D biz dedim, biz de hemen D'de doğabiliriz. C'ye gidiyor. F mi gitmiş? F'ye gitmiş, E'ye gitmiş. O tarafa mı yönelsek ya? Ya da A tarafına bir gidip orayı da görelim nasıl bir yer. Ölürsek de bölgeyi görmüş oluruz. B diyor, o tarafta diyor. Oğlum biz neredeyiz? Ha, B'ye gidiyoruz. Bu taraftan gidersek herhalde A tarafına doğru çıkarız diye düşünüyorum. Oğlum oha lan, beni nereden gördün? Vallahi korkudan bir yerlere girdim. O adam öldü mü buradaki? Ölmüş herhalde. Oğlum nereye lan, bir yere skill attı o. Sanki bir halat sesi gibi bir ses geldi ya. Şuraya yatsak şöyle karanlıkta. Bizi göremezler herhalde ya. Böyle ses kasalım birazcık. Ya bu adamların bölgesi A'ymış.
Görme beni. Görmüş ya. Onu vurabilseydi bizimki aklımda pozisyon değiştirecektim direkt de vuramadı. Görev başarısız. Silah değiştirelim ya. Başka nelerimiz vardı? O yay gelmiş. Aa, nasıl bir şey acaba? M4'ümüz var. Başka GL19 alalım. B tarafına gitmek istiyor ya ama biraz zor gibi. Bu helikopter mi ateş ediyor bizim adamı? Helikopter var. Ha, bizimkiymiş. Oğlum ileride sandım, üstündeymiş eleman. Burada da bir tane gözüküyor. Yer altında mı o? Herhalde öyle, aşağıda galiba. Oo. Buradan girebiliyoruz mu? Oo, burada duracak yerler falan var. Oğlum. Lan. Ana. Buradan nereye gidiyoruz? Oğlum harita bayağı şey lan. Bayağı büyük harita. Başka bir yerin şeyine çıkıyoruz galiba. Bura nereye gidiyor? Çok ürkünç. Harbiden diyorum. Bura diğer tarafı. B'nin o tarafta. Neyse C tarafına gidelim. Ha, buraya çıktık. Tamam. Aa, bitti lan. Kaç dakika sürdü ya? Çok kısa sürdü oyun. Yeni haritamızı bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Harita güzel. Bayağı aksiyonlu, hareketli. Bir de yeni karakteri açtığımız yeni karakteri videosunu da çekeriz. Sinematiğini ben önceden görmüştüm. Güzele benziyor karakter. Beğendiyseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.